Son yıllarda Türkiye genelinde organize suç örgütleri özellikle yaşadıkları bölgelerde iş adamları ve esnaf üzerinde korku imparatorlukları kurmaya başladı. Polis kayıtlarına göre bu örgütler haraç toplama, tehdit ve şantaj gibi yöntemlerle faaliyet gösterirken yakalanma riski arttığında yurt dışına kaçmak için çeşitli yollar aramaktadır. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan Interpol Avrupapol Daire Başkanlığı koordinasyonundaki özel ekipler yurt dışına kaçmış suç örgütü liderlerinin peşine düşüyor. Bakanlık verileri aralarında uyuşturucu ticareti, silah kaçakçılığı ve organize yağma gibi suçlardan kırmızı bültenle aranan şüphelilerin de bulunduğu liderlerin kaçtıkları ülkelerde yakalandığını gösteriyor. İzmir'de otogaleri ve benzin istasyonu işletmelerini hedef alan Glock lakaplı suç örgütü lideri Sercan Sayal da yurt dışındaki gizlenme yollarıyla dikkat çekti. Suç örgütlerinin bir kısmı Balkanlar veya Kafkaslar aracılığıyla dağılırken diğerleri özellikle Yunanistan kıyılarına veya Avrupa ülkelerine kaçma eğilimindedir. Polis istihbaratı bu kaçış rotalarında sık sık tekneler ve turist gemileri kullanıldığını belirtiyor. Glock lakaplı Sercan Sayal, İzmir polisinin tanımlamasına göre son derece tehlikeli bir suç örgütü lideri. 1980'lerin sonunda gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak yurt dışında dünyaya gelen Sayal'ın genç yaşta organize suç çevrelerine karıştığı iddia ediliyor. İzmir Emniyetine göre Sayal ve çetesi otogaleri ile benzin istasyonu sahiplerini hedef alarak haraç talep ediyor. Talebi reddedenlere ise ağır silahlı saldırılar düzenliyor. Çete üyelerinin yakalandığı Haziran 2024 operasyonunda ev ve iş yerlerinde ele geçirilen çok sayıda ruhsatsız silah grubun ne kadar silahlı olduğunu gösterdi. Aramalarda 13 adet tabanca, bir AK-47 otomatik tüfek ve 3 ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Sayal'ın kirli imajına katkı yapan bir diğer faktör ise yaptığı işkenceler. Polis kayıtlarına göre Sayal, kendisini uyuşturucu ile mücadele eden kahraman gibi göstermeye çalışarak işlediği suçları meşrulaştırma girişiminde bulunmuştur. Soruşturma dosyasına giren deliller arasında Sayal'ın adamlarının işyeri sahiplerini hücre evlerinde kerpeten, silah kabzası ve İngiliz anahtarı ile ciddi biçimde darp ettiği görüntüler bulunuyor. Hedefleri sırtından vurarak kemik kırıkları oluşturulan mağdurlar bu görüntülerle uyuşturucu satıcılarına ders veriyoruz mesajı vermek için sosyal medyada ilan ediliyordu. Bu vahşet sahneleri korku salma stratejisinin bir parçası olarak sistematik hale getirildi. Bu arada Sayal'ın örgütünün finansmanı da benzer yollarla sağlanıyordu. Polis raporları Sayal liderliğindeki grubun para yatırmayan iş adamlarını adeta rehin alınmış gibi gördüğünü ortaya koyuyor. İş adamlarına sürekli ölüm tehditleri savuran Sayal'ın kanı emen yaptığı benzetmesi yerine resmi kayıtlarda tespit edilen yöntemler baskı ve şiddet içeriyordu.
Yukarıdaki ifadeler güvenlik birimleri tarafından tespit edilen fiili durumları yansıtmaktadır. Sayal'ın hem silahlı gücü hem de acımasız yöntemleri polis terminolojisinde ona suç makinesi unvanının takılmasına yol açtı. Henüz 20'li yaşlarının başında organize suç dünyasında adı duyulan Sercan Sayal'ın yükselişi yerel polis kaynaklarına göre süratli oldu. İzmir'in çeşitli ilçelerinde minibüs ve taksi şoförlüğü gibi işlerle uğraşırken edindiği bağlantılarla yasa dışı haraç toplama faaliyetlerine bulaştığı tahmin ediliyor. Kısa sürede genişleyen etki alanı onu Aliağa, Gaziemir, Güzelbahçe ve Bornova'daki sanayi bölgelerine kadar taşıdı. Haziran 2024'te düzenlenen operasyonun ardından 18 çete üyesinin gözaltına alınması Sayal'ın kısa zamanda ne kadar büyük bir şebeke oluşturduğunu ortaya koydu. İzmir polisinin tespitlerine göre Sayal'ın liderliğindeki çete özellikle sanayi bölgelerini hedef aldı. Aliağa ve Bornova gibi ilçelerde işlek otogalerileri ile benzin istasyonlarında yoğunlukla görülen grup buralardaki iş insanlarını zorla haraca tabi tutuyordu. Adana Valiliği'nin ve İçişleri Bakanlığı'nın açıklamalarında çetenin yağma ve tehdit suçlamasıyla aranan lideri olarak Sayal gösterilmiştir. Bir bakanlık basın duyurusunda İzmir Emniyeti'nin yürüttüğü operasyonda şebeke mensuplarının otogaleri ve benzin istasyonlarına motosikletli tetikçilerle silahlı saldırılar düzenledikleri vurgulandı. Ayrıca yerel haberlere göre Sayal çetesi iş yerlerine girerek sahiplerini tehdit altında bırakan bir örgüt imajı çizmişti. Ege Telgraf sitesindeki bir haberde Glock lakaplı çete lideri İzmir'de iş insanlarının kabusu olmuştu ifadesi kullanıldı. Sercan Sayal ve yakın çevresi işlenen suçları belli bir ideoloji ya da mücadele söylemi altında meşrulaştırmaya çalıştı. Polis kayıtlarında Sayal ve adamlarının uyuşturucuya karşı savaş açtıkları yolunda yayınlar yaparak propaganda ürettikleri bilgisi yer alıyor. Soruşturma dosyalarındaki görüntülerde çete üyelerinin mağdurları korkutmak için ölümle tehdit etmekle yetinmediği, hatta şiddet eylemlerini sosyal medyaya servis ederek biz uyuşturucu tacirlerine gözdağı veriyoruz mesajı vermeye çalıştıkları görülmüştür. Nitekim polis, hücre evlerinde yakalanan kişilerin dövüldüğü görüntülerin çete üyelerince propaganda aracı olarak kullanıldığını tespit etti. Bu kayıtlar sözde uyuşturucu ile mücadele mantığının ardına saklanarak işlenen suçların inandırıcılığını artırma amacı taşıdığını ortaya koydu. Oluşturulan soruşturma dosyalarına göre Sayal ve çete üyeleri İzmir'de kurdukları hücre evlerinde zorla para isteyen kişiler üzerinde işkence yapıyordu. Haziran 2024'te yapılan operasyonda cezaevi koşullarını aratmayan bu kaçak hücrelere giren polis, iş adamlarının darp edildiği çok sayıda kayda ulaştı.
Kendilerini eski bir askeri birim gibi tanıtarak hareket eden çete, rehin alınan kişilere kerpeten, silah kabzası ve tornavida benzeri aletlerle şiddet uyguluyordu. Soruşturma kameralarına elden geçirilmiş kayıtlarda mağdurların sırtına vurularak omurga hasarı oluştuğu, bacaklarında kırıklar meydana geldiği tespit edildi. Ege Telgraf muhabirlerinin aktardığına göre bu tür görüntüler çetenin intikam ve korku stratejilerinden yalnızca biriydi. İzmir Emniyeti'nin ayrıca haraç talep edilen işletme sahipleri üzerinde sistematik baskı kurulduğuna dair delilleri de gün yüzüne çıkardığı öğrenildi. Zanlı ifadelerinde para vermeyen iş insanlarına karşı yıldırma hedefiyle acımamaları talimatı olduğu öne sürülüyor. Adliyeye sevk edilen şüphelilerin bazılarının dosyasında suçlama olarak nitelikli yağma ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma da bulunuyor. Uzmanlar Sercan Sayal'ın kaçışını planlarken muhtemelen karasular üzerinden bir güzergah izlediğini değerlendiriyor. Türkiye'den Yunanistan kıyılarına giden kaçak tekneler genellikle Ege Denizi'ni kestirmeden geçerek doğrudan Atina ve çevresine ulaşabiliyor. Polis verilerine göre Sayal'ın Kuyu 3 operasyonunu haber alır almaz Muğla veya İzmir'den Ege'ye açıldığı değerlendiriliyor. Önce Yunanistan'ın kuzeybatı kıyısına kısa bir feribot yolculuğu yaptığı, sonrasında Atina yönüne ilerlediği ihtimali üzerinde duruluyordu. Türkiye ile Yunanistan güvenlik birimlerinin koordineli çalışması Sayal'ın izini esasen Atina'da sürdü. Yunan emniyetinden edinilen bilgiye göre Sercan Sayal'ın Atina'ya yerleştiği ve Faliro semtindeki Filisfos Marina'da lüks bir yat kiraladığı yönünde istihbarat geldi. 5 Nisan 2025 günü Filisfos Marina'da demirleyen yaklaşık 20 metre uzunluğundaki tekneye Yunan güvenlik güçleri baskın düzenledi. Bu baskında Sayal, teknenin kıç bölümünde saklanırken yakalandı. Ardından kimliği tespit edilen Sayal'ın kırmızı bültenle 13 ayrı suçtan arandığı ortaya çıktı. Yunan polisi baskın sırasında Sayal'ın şüphelendiği bir numaradan çıkmadığını, hareket halindeki tekneye hızla müdahale ederek etkisiz hale getirdiğini bildirdi. Adalet Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre yakalama ve tutuklama işlemi tamamlandıktan sonra Türkiye resmi olarak iade talebini Yunan makamlarına iletecek. İçişleri Bakanlığı da aynı gün yaptığı açıklamada Sayal'ın yakalanmasının ardından iade işlemlerinin titizlikle yürütüleceği taahhüdünde bulundu.